Şimdi geçen ders ne yaptık? Hukukta en son Tanzimata kadar gelmiştik. Tanzimat Fermanı 1839. Tanzimat dönemi ve sonrası hukuk konu. Tanzimat Fermanı'nı çocuklar ben birleştirdim. Burada yazan şeyler nedir? Tanzimat Fermanı'yla vatandaşlara verilen haklar değil mi bunlar? Sizin sınavda da çıkar, başkalarının sınavında da çıkar. Kanun üstünlüğünü getirir. Nasıl getiriyor? Padişah fermanda diyor ki tek taraflı olarak, bundan sonra ben de kanuna uyacağım. Şimdi kendisi kanuna uyduğu zaman padişah mı üstün, kanun mu üstün? Kanun üstünlüğü ilkesi geliyor. Yargılama konusunda kimse mahkeme edilmeden cezalandırılmayacak. Bu da güzel bir hak değil mi? Daha önce padişah hesap sormadan, mahkeme etmeden cezalandırabilirdi. Askerlik vatani göreve ilk kez dönüşüyor. Kanun önünde eşitlik diye kısalttım ama bu din ayrımı olmadan herkes kanun önünde eşit. Şunu söyleyeyim önce, herkesten gelirine göre vergi alınacak. Biz öyle yazdık değil mi çocuklar?
Evet.
Gelire göre vergi, kısaltmak zorunda kaldım ve mahkemeler herkese açık olacak. Şu yazan hariç, anayasa değil hariç öyle. Anayasa değil. Peki anayasal bir metin midir? Evet. Sizinle senedi ittifakı işlemiştik biz değil mi?
Evet.
Padişah kendi gücünü sınırlamıştı ayanların varlığını tanıyarak. Anayasal düzendi. Anayasal düzen sınırsız gücün olmadığı düzendir. Sınırsız güç varsa anayasal düzen yoktur. Bu anayasa değil. Anayasamız burada ortaya çıkacak. Tanzimat'ın hikayesi bu. Islahat Fermanı. Ha bu arada Tanzimat Fermanı bütün vatandaşları kapsar. Müslüman gayrimüslim ayrımı yoktur. Islahat Fermanı 1856'da Abdülmecit zamanında sadece azınlıklara verilen hakları içerir. Buraya yazdım. Sizin bilmeniz gereken memur olma hakkı elde etmeleri, bir de askerlikten sorumlu oluyorlar ya. Onlara bedelli askerlik hakkı veriliyor. Bunu bilin yeterli. Ve birinci meşrutiyet çok uzun bir konu aslında değil mi çocuklar? Birinci meşrutiyet bir rejim değişikliğidir çocuklar. Yani yönetim şekli değişti. Kanuni Esasi dediğimiz ilk anayasa kabul edildi. İlan eden 2. Abdülhamit. Halk ilk kez yönetime katıldı. Halk yönetime nasıl katılıyor? Seçtiği milletvekilleri meclise giriyor değil mi? Meclisi Mebusana. Böylece neye geçmiş oluyorduk? Parlamenter sistem, hatırlıyor musunuz? Bu kelimelere dikkat edin demiştim. Bir de çocuklar ben hep meşrutiyet diyorum, monarşi diyorum. Aslında ne diyecektik? Ya monarşi diyeceksin ama meşrutiyet ilan edilince meşruti monarşiye geçmiş olunuyor. Anlaşıldı mı? Ben kısaltmış oluyorum. Dikkat edelim buraya. Şimdi Tanzimat Fermanı sonrası, Tanzimat döneminde pardon, dönemi ve sonrası, yani 39 sonrası şöyle bir kurum.
Ben sorar mıyım? Sorarım. Ben sorarım. Birden fazla soru da sorarım burada. Meclisi Valiyai Ahkamı Adliye kuruluyor. En yüksek yargı ve yasama organı değil mi? İki güç birleşmiş. Devlet memurlarının üst düzey tabii yargılandığı bir kurum. Aynı zamanda devlete karşı işlenen suçlar. Bu çıkar çıkmaz ayrı ama bak 1861'de ismi değişiyor. Meclisi Ahkam-ı Adliye. Valiya'yı yok edeceksiniz değil mi? İkinci kelimeyi çıkartın. Esas önemlisi de şu, 68'de ikiye bölünüyor mahkeme. Artık eski isim yok muhtemelen. Divan-ı Ahkam-ı Adliye ve Şurayı Devlet'e dönüşüyor. Şimdi bugünkü Yargıtay'ın karşılığı neymiş? Divan-ı Ahkam-ı Adliye. Danıştay'ın karşılığı Şurayı Devlet. Size de bu videoyu izleyecek olanlara da muhtemelen bunu sorarlar. Özellikle bugünkü Yargıtay'ın, Danıştay'ın karşılığı nedir diye sorarlar çocuklar. Sonra gelelim mahkemeye. Buraya bir tarih yazdım. 1839. Bize ne ifade eder 39? Tanzimat Fermanı öncesi. Şer'i mahkemeler var. Cemaat ve konsolosluk. Anlamlarını da sorarım ben. Buraya sığmazdım. Müslümanların ve Müslümanla gayrimüslimin arasındaki davalara bakıyor. Anlaşıldı mı? Cemaat mahkemesi gayrimüslimlerin hani evlenme, boşanma, miras konuları var ya, medeni konular. Şu çocuğu bırakırım ben. Üçüncüsü konsolosluk mahkemesi. Bu da kapitülasyon hakkı tanınana dikkat edeceksiniz, tamam mı? Kapitülasyon verdiğimiz yabancı devletler nedir? İngiltere, Fransa gibi. Bu ülkelerin vatandaşları arasındaki sorunlara bakıyor. Sanki bağımsız bir yargı oluşmuş, öyle değil mi? Öğrenmesi kolay. Zaten bunların tanımı verilir, karşılığı istenir. Kolay olacak sizin için. Tanzimat sonrası şer'i mahkeme devam etti. Konsolosluk devam etti. Cemaat mahkemeleri kaldırıldı. Yerine nizamiye mahkemeleri kuruldu. Peki nizamiye mahkemesi hangi davalara bakar? Şer'i mahkeme ve konsolosluk mahkemelerinin alanının dışında kalan konular buraya geliyor. Gayrimüslimler var bu mahkemenin içinde.
Yok.
Gayrimüslim şey var.
Medeni.
Nedir o? Hayır ya. Gayrimüslimlerin içinde ne vardı ya? Unuttum şimdi, kafamı karıştırmayın ya. Geldik mecelleye. Sorar mıyım mecelleye?
Evet.
Evet.
Osmanlı'nın ilk medeni kanunudur. Yani evlenme, boşanma, miras konularını bir anayasa gibi düzenlemişler. Tabii ki anayasa değil, değil mi?
Abdülhamit döneminde olduğunu bileceğiz. Abdullah Cevdet Paşa başkanlığındaki heyeti bileceğiz. Şu garip gelebilir ama azınlıkların hakları bahane edilerek iç işlerimize karışılmasın diye hazırlamışız. Cümleyi bir daha söyleyeyim. Azınlık hakları bahane edilerek iç işlerimize karışılmasın diye. Cumhuriyet dönemine geliyoruz. 4 tane anayasa ve özellikleri. Size bunlar yeter. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu bugünkü devletimizin ilk anayasasıdır. Zaten diğer adı da 21 Anayasası değil mi? Bu anayasada çocuklar temel hak ve özgürlükler yok dedim. Anlamı aslında şu. Değinilmemiştir değil mi? Yoksa anayasa o haklara karşı değil. Çok kısa bir anayasadır. 23 maddeliktir. Çünkü savaş döneminde olduğumuz için sadece devletin işleyişiyle ilgili maddelere değinilmiş bırakılmış. Değinilmemesi şununla temel fark görüyor musunuz? 21 ile 24'ün temel farkı da o temel hak ve özgürlükler. Başka fark da var. Ulusal egemenlik, yani egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyor. Yani yöneten yönetme yetkisini halktan alır diyor. Cumhuriyet rejiminin tarifidir aslında. Güçler Birliği, yasama, yürütme, yargı güçleri kimde birleşti çocuklar? Kişide mi, kurumda mı? Mecliste. Bak, yasama ve yürütme kişide birleşirse monarşi, kurumda birleşirse meclis gibi meşru şeydir. Güçler birliğidir. Buradaysa bir de burada şey var, meclis hükümeti sistemi vardır aslında ama ben değinmedim, kitapta değinmemiş. O yüzden yazmadım. 24 Anayasasına geliyoruz. Savaş bittiği için artık temel hak ve özgürlüklere yer verilmiştir. Tartışmıştık değil mi sizinle? Aslında kural şu. Aynı 21'de olduğu gibi. Yasamanın sahibi olan meclis yürütme yetkisini de kullanır diyor değil mi? Yani yasama ve yürütme birleşiyor. Güçler birliği var. Fakat yasamanın sahibi olan meclis yürütme gücünü kendi kullanmaz. Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Bakanlar Kurulu'na devreder diyor ya. Fiilen nasıl? Güçler ayrılığı değil mi? O yüzden yumuşak güçler birliği var. Biz buna bir tanım uydurmuştuk galiba. Anayasa kitabından almıştık. Karma hükümet sistemi. Karma. Yani şekil olarak güçler birliği, uygulamada güçler ayrılığı, karma hükümet sistemi deniyor. 61 Anayasası'nda çok özellik vardır aslında. Birazdan konuşuruz, vakte göre hareket edeyim. Özgürlüklerin en geniş olduğu anayasadır. Halk oylamasıyla kabul edilen ilk anayasadır. Ve çift meclis. Yani bir normal meclis var. Galiba 450 milletvekili vardı. Bir de Cumhuriyet Senatosu denilen, yanılmıyorsam 160 vekilden oluşan bir meclis vardı. Şeye benziyor değil mi? Meşrutiyet meclislerine benziyor.
82 Anayasası'nda inceledim. Size lazım olan şu: olağanüstü durumlarda kişi hak ve özgürlüklerini hükümet kısıtlama yetkisine sahip. Biraz sert bir anayasa değil mi? Özgürlük açısından kısıtlarsanız. Sınavda sorumlu olmayacaksın ama Anayasa Mahkemesi, Milli Güvenlik Kurulu, Cumhurbaşkanı'nın tarafsız olması gibi ekstra özellikleri vardır çocuklar. Bu 61 Anayasası. Bunlar iki videoda anlattıklarım size fazlasıyla yeter.